Yeni okulumda, eski okulumda olduğu gibi zorbalık yapacaklar mı? Aslında okulda abim var. O dert konuda rahat olabilirim. Neyse artık uyuyayım, yarın okul var.
Uyur ve sabah olur.
Nisa hadi uyan, geç kalacağız yoksa.
Abi beş dakika daha.
Nisa kalk yoksa su getiririm.
Of tamam kalktım. Hadi sen çık üzerime. Değiştirip geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Of bıktım ya. Neyse üzerimi değiştirip.
Üzerini değiştirir.
Abi hadi çıkalım, hazırım. Ben kahvaltıyı okulda yaparız.
Tamam güzelim.
Okula giderler.
Abi benim sınıfım nerede?
Benim sınıfımın karşısında.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Mehmet'in yanındaki kız kim lan da sevgilisi mi vardı Mehmet'in?
Yok be, kız kardeşi gelecekti okula, odur.
Nisa sınıfın koridorun sonunda. Soldaki sınıf, ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Tamam abi hemen sat zaten sen beni.
Sabır, ben seni satmadım. Neyse hadi görüşürüz.
Yavaş ayı mısın?
Nisa Asena'ya çarpar.
Çok özür dilerim abim, bir nok anda hızlı geçince bana çarptı, bir anda kendimi burada buldum, özür dilerim.
Önemli değil güzelim, özür dilemene gerek yok.
Anlayışın için teşekkür ederim.
Rica ederim, sen bizim sınıfa yeni gelen kız olabilir misin?
Hangi sınıftasın?
on iki D.
Aa evet.
Sınıfa gidelim mi?
Olur.
Ee, Mehmet sevgili vardı ve bize söylemedin. Alındım şu an.
Cesbe season seni spesen sirto.
Yok be kız kardeşim.
Biliyor zaten.
E amk beni mi deniyorsun?
Ya şaka yaptım. Neyse kardeşinin adı ne?
Ne yapsan?
Merak ettim lan yapayım ben. Senin kardeşini.
Ya he he kesin öyledir.
Emre.
Tamam tamam sustum ben. Sen benden uzak, Allah'a yakın ol.
Aferin, böyle adam ol. Neyse ismi neydi kardeşinin?
Nisa Nur ama Nur'u kullanmayı sevmiyor. O yüzden Nisa.
Tamamdır.
Yusuf kardeşimden uzak dur, onu zorbalamaya kalkma.
Aa, okulumuza hoş geldin partisi de mi yapmayalım?
Yap.
Part two. Part two.
Yapalım lan Nisa'yı kardeşim diye ayırt etmeyeceğim.
Aslansın.
Zil çalar ve sınıflarına giderler.
Sınıfa yeni gelen kız on iki B'deki Mehmet'in kardeşi miymiş?
Duydun mu, Mehmet'in kardeşi bizim dörtlü sınıfa gelmiş kızla aramı iyi tutmam lazım. Bu sayede Mehmet'le olacağım.
Burası da bizim tımarhane.
Oha.
Ne oldu la?
La fille est tellement belle that oh my god cette fille doit être à moi.
Merci, mais ce travail est un peu impossible.
Nous voyons G.
Ne diyor balım?
Boş ver aşkım, önemsiz.
Tamam o zaman gel benim yanıma. Otur boş yanım.
Olur balım.
Bu arada tanışamadık, ben Asena.
Ben de Nisa, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de Pelin.
Zil çalar ve öğretmen gelir.
Günaydın çocuklar.
Uzatmayacağım, Nisa ile tanışır, ders izlerler. Ve zil çalar.
İyi günler çocuklar, verdiğim ödevleri yapmayı unutmayın. Kantine gidelim mi? Benim karnım aç.
Olur.
Kantine giderler. Part üç. Öncelikle duyurularım var. Yusuf ismini Efe'ye çevirdim. Ve Nisa'nın fotoğrafını değiştirmemi istemişler. Size değiştirin mi? İyi izlemeler.
Ben tost alıp geliyorum. Of ama yanıma para almamışım. Gidip abimden almam lazım.
Ben de var balım, ben alim.
Teşekkür ederim abimle.
Yanıma gelir miydiniz?
Abim canım abim, boş konuşma. Bak bana para ver.
O sakin küçük hanım abi. Karşı saygılı ol.
Yav sana ne? Sen kim oluyorsun da? Benim abimle olan ilişkime karışıyorsun. İster söverim, ister severim. Sana ne kardeşim?
Yav yeter. Nisa sen de Efe'ye karşı düzgün konuş.
Ya abi, o bana karşı düzgün konuşuyor mu? Ben ona karşı düzgün konuşayım. Gidiyorum ben, para falan da istemiyorum verme. He bir de beni savunacağın yerde. Şu angutu savunuyorsun ya, diyecek bir şey bulamıyorum.
Nisa.
O bana az önce o dangut mu dedi?
He vallahi öyle dedi.
Amk biz bu kızı nasıl zorbalayacağız? Yeminle bu bizi zorbalar.
Kimin kardeşi?
Öyle diyorsun da az önce kızın kalbini çok fena kırdın.
Eve gidince alırım ben onun gönlünü. O değil de bu kız benden niye para istedi, ne yapacaktı ki?
Bir işi falan alacaktır belki.
Aa doğru, kahvaltı yapmadan çıktı evden. Okulda yaparım demişti. Neyse ben gidim kantinden tost falan alim.
Mehmet rehberlik hocası seni çağırıyor.
Of iyi ki bir kopya çektik. Bu karı da beni zart purt yanına çağırıyor. Neyse gidin ben sonra niye geç geldin diye bana söyleniyor.
Nisa'ya tostu biz alalım bari.
Aklından ne geçiyor? Yine senin
Bir şey geçmiyor canım, sadece ufak bir sürpriz.
Mehmet kızmasın sonra.
Ya niye kızsın hem o da? Onay vermediğimiz zorbalık yapmamıza.
E haklısın aslında.
Ben her zaman haklıyım canım benim. Neyse hadi gidelim.
Part dört. Part dört.
Süleyman abi bana bir tost dog, bir ayran ve bir de su verir misin?
Tabii oğlum, hemen hazırlıyorum. Al bakalım, bir tost, bir ayran, bir su altmış yedi T L.
Aldıklarının parasını öder.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, afiyet olsun.
Nisa'nın yanına giderler.
İyi misin biraz daha balım?
İyiyim, beni biraz yalnız bırakır mı?
Oturabilir miyim yanına küçük hanım?
Hayır. Hayır dedim farkındaysan.
Umurumda mı? Hayır. Neyse abim bunları sana getirmemi istedi.
Abim neden kendisi getirmedi?
Rehberlik hocası çağırdı, onun yanına gitti.
Anladım, teşekkür ederim.
Rica ederim Nur.
İkinci ismimi nereden biliyorsun? Ve onu kullanma.
Tamam Nur.
Gıcık mısın?
Ee, evet neyse hadi yemeğini ye.
Bu bu çok acı.
<laughs>
Nisa içtiği suyu tükürür.
Aa, yine ne oldu?
Bu suda tuz var. Sen yaptın değil mi?
Tabii ki benden başka kim yapabilir?
Ya salak mısın sen?
Suyu Efe'nin üzerine döker.
Al suyunu da ayranı da.
Ee, ne yapıyorsun sen?
Az bile oldu benimle uğraşmayı. Kes abimin arkadaşısın diye bir şey demiyorum Dok abime ama benimle uğraşma.
Ee, of çok iyi. Lan ne düşünüyorum ben? Daha kızı bile tanımıyorum.
Uzatmayacağım, okul biter ve eve giderler.
Of çok yorucu bir gündü bir an. Önce uyuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kimdi? Şimdi.
Part beş.
Aman, kimse kim abim ne yapıyor? Acaba o olaydan beri hiç konuşmadık. Yanına gidip özür dilemem. Lazım, biraz sert davrandım.
Gel abim.
Abi özür dilerim bugün biraz. Tek fazla sert davrandım.
Önemli değil güzelim, asıl benim. Sana özür dilemem gerekiyor. Çünkü öyle dememem gerekiyordu.
Barıştık mı?
Küs değildik ki barışalım. He bu arada Efe geliyor, haberin olsun.
Ne faf?
Ne oldu?
Bugün olanları anlatır.
Ahahahaha.
Abi gülme. Neyse ben de Asena'yı çağıracağım. Bey.
Of Asena da güzel kız. Ben neden onu bugün...
Şu çocuktan bir türlü kurtulamıyorum ya. Of aman neyse.
Asena'yı arar.
Alo.
Alo balım, ne yapıyorsun?
İyi güzelim, oturuyorum, sen?
Ben de aynı şey diyecektim.
Buyur güzelim.
Bize gelsene. Şu abimin can sıkıcı doktor arkadaşı Efe geliyormuş bu eşeklerle. Yalnız bırakma beni. Hem sana anlatacaklarım var.
Tamam güzelim, geliyorum, konum at.
Tamamdır, görüşürüz.
Görüşürüz balım.
Of biraz daha uyuyayım.
Uyur ve aynı rüyayı tekrar görür. Efe ve Asena gelir.
Nisa abicim hadi uyan. Asena geldi.
Tamam abi geliyorum.
Elini yüzünü yıkayıp yanlarına gider. Part altı. Yorumları okuduğumda Nisa'nın fotoğrafının nokta kalmasını ve Efe'nin fotoğrafını değiştirmem. İstenmiş isterseniz Efe'nin fotoğrafını siz nokta seçin, yorumlara atın. Hep beraber seçelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Part altı.
Nerede kaldı bu kız?
Geldim abi. Hoş geldin Asena.
Hoş buldum balım.
Bize hoş geldin yok mu Hanım?
Sen de hoş geldin. Asena hadi odama gidelim.
Nereye gidiyorsunuz ya? Oturuyoruz işte.
Evet ya, burası iyi, burada oturalım aşkım.
Peki tamam.
E, film izleyelim mi?
Olur, güzel fikir.
Ne izleyeceğiz?
Korku filmi.
Hayatta olmaz.
Oldu bile.
Ya hayır abi.
Ne oldu, korkuyor musun küçük hanım?
Ne ne alaka? Ben siz korkarsınız diye öyle dedim.
Herkesin öyledir.
Tamam açın o zaman.
Filmi açarlar.
Korkarsan elimi tut küçük hanım. Sen bilirsin güzelim. O yüzden fısıldayarak da konuşuyorum ya.
Nisa korkar ve Efe'nin elini tutar.
Ne oldu küçük hanım, korktunuz mu?
Yo, yo ne, ne alaka?
Elimi tutuyorsun da ondan dedim.
Ne?
Eline bakar ve bırakmaya çalışır ama Efe elini daha sıkı tutar.
Hayır, bırakmayacağım tutmasaydın.
Sen görürsün şimdi.
Nisa sesli bir şekilde
Ya bıraksana elimi.
Ne oluyor abi?
Abi korkuyorum diye elimi tuttu. Bırakmıyor.
Ne alaka oğlum, sen tutun elimi. Oğlum bıraksana kardeşimin elini. Hala tutuyor.
elini tutmayı bırakır.
Sen bizi boş ver de kendine bak.
Ne varmış bende?
Asena Mehmet'in omzunda uyuyakalmıştır.
Asena ile seni diyor. Abi. Omzunda. Ya bakıyoruz uyuyor.
Oğlum ben ne yaptım, kız uyuyakalmış.
Sen de hiç şikayetçi değilsin halinden.
Nisa konuşma, kız uyanacak. Şimdi sessiz ol.
Tamam be, zaten geç olmuş Asena'yı. Benim odaya götürelim. Birlikte uyuruz.
Mehmet Asena'yı kucağına noktalar ve Nisa'nın odasına götürür.
Olur bunlar bu arada.
Evet evet.
Neyse ben gideyim artık.
Kalsaydın saat de geç oldu, gitme bence.
Tamam o zaman gitmeyeyim.
Nisa Efe'yi misafir odasına götürür ve kendisi de odasına gider.
Abim uyumuş herhalde. Neyse ben de uyuyayım.
Üzerini değiştirir ve uyur. Part seven.